Kahramanmaraş siyasetinde önemli bir yeri olan, her kesimin sevip saydığı, AK Parti davasının kentteki öncü isimlerinden olan ve teşkilat disiplini ile yetişerek şehrini, ülkesini ve partisini daha ileriye taşımak için canla başla çalışan Fırat Görgel, AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı oldu.
Ay yıldızına kurban oldum, aşkıyla her gün her gün doğdum.
iki bin dört yılında AK Parti üyesi olarak siyasi arenaya adım atan Görgel, iki bin altı yılından itibaren AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları'nda çeşitli görevlerde bulundu ve Yönetim Kurulu üyeliği ile Yürütme Kurulu üyeliği gibi önemli görevler üstlendi.
Elhamdülillah bizim için mutluluk makam mevki değil. Bizim için mutluluk on dört Ağustos iki bin bir yılında partimiz kurulduğunda o heyecanı duymaktı.
iki bin on yılında bir döneme damgasını vuran Görgel, bu yılda AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevini üstlenirken iki bin on dört yılına kadar bu görevi sürdürdü.
Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye.
Aynı yılın Mart ayında AK Parti Kahramanmaraş İl Başkan Yardımcılığı görevine atandı. iki bin on beş yılında AK Parti Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Başkanlığı'na getirilen Görgel, bu görevin ardından iki bin yirmi yılında Kahramanmaraş İl Başkanlığı için aday olarak belirlenmişti.
Yüzüncü yılında Cumhuriyetin, yıldızı parlıyor kutlu devletin.
O süreden bugüne kadar AK Parti bayrağını yönetimiyle birlikte il genelinde en üst seviyeye çıkarmak için canla başla mücadele veren Görgel, halkın da tevazuunu kazanarak AK Parti Genel Merkez tarafından Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı gösterildi.
Bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin.
Bugün ATO'da gerçekleştirilen AK Parti aday tanıtım toplantısında kırk sekiz belediye başkan adayını bir bir açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, kahraman şehrin yetiştirdiği yiğit evladı Fırat Görgel'in Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğunu söyledi.
Kahramanmaraş, Fırat Görgel, AK Parti İl Başkanımız.